Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PowerPoint'te slaytlarımıza nasıl müzik ekleriz onu göreceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle basit ve hızlı bir şekilde müzik ekleyeceğimiz slaytımızı hazırlayalım. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu 15 sayfalık slayta müzik eklemek için yapmamız gerekenler: ekle menüsünden ses, bilgisayarımdaki ses. Ben daha önce bir müzik indirmiştim. Siz de herhangi bir müziği ekleyebilirsiniz. İndirdiğiniz bir müziği. Buradan ekle diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi müziğimiz buraya geldi. Şimdi bu müziği slide boyunca çalması için müzik aktifken burada gördüğünüz gibi arka planda çal. Bu slaytlarınızın geçiş sırasında ses klibinin arka planda sürekli çalmasını sağlayacak. Bunu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buralar otomatik işaretlendi. Müziğimiz slaytımız başlayınca otomatik çalacaktır. Şimdi burada bir başka yapmamız gereken de slaytımızı başlattığımızda sayfaların otomatik geçmesi. Bunun için de geçişler kısmına geliyoruz. Burada bu kadar saniye sonra yenile var. Burayı seçiyoruz. Burada kaç saniyede bir slide geçişleri olacak bunu belirliyoruz. 3 saniye yapıyorum ve tümünü uygula diyorum. Daha sonra slide gösterisine geliyoruz ve buradan slaytımızı başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi hazırladığımız bir slayta nasıl müzik eklenir öğrenmiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.